Merhaba değerli basketbol severler. Bu videoda N B A iki K'daki smaç animasyonlarından bahsedip hangi smaç nasıl basılır onları sizlere göstereceğim. Ama ilk öncelikle en basitinden başlayalım. Yani özel bir şey yapmadan normal bir şekilde smaç basmak için ne gerekiyor onu söyleyeyim. Tek yapmanız gereken hızlı koşma tuşuna basılı tutup potaya yakın bir yerde kareye basılı tutmanız. Yani hızlı koşma tuşu artı kareye basarak smaç basabiliyorsunuz. Sırada çift elle basılan smaçlar var. Bunları yapmak için yine hızlı koşma tuşuna basılı tutarak potanın yakınlarında sağ analoğu ileri doğru itiyoruz. Ve bu sayede oyuncumuz çift elli smaç basıyor. Sürekli çift elli smaç basabilirsiniz bu dediğimi yaparak. Dediğim gibi hızlı koşmaya basarak sağ analoğu ileriye ittiriyoruz. Mantığı anlamışsınızdır zaten. Şimdi sırada sağ elle ve sol elle basılan smaçlar var. Diyelim ben sağ elle smaç basmak istiyorum Russell Westbrook'la. Bunun için tek yapmam gereken hızlı koşma tuşuna basılı tutarak potaya yaklaştığım zaman sağ analoğu sağa doğru çekmek. Aynı şekilde sol elimle smaç basmak istediğimde tek yapmam gereken hızlı koşma tuşuna basılı tutarak potaya yakınlaştığım zaman sağ analoğu sola doğru çekmek. Gelelim herkesin en çok basmayı istediği artistik smaçlara. Bu artistik smaçları yapmak için potaya yine hızlı koşma tuşuyla gidiyoruz ve yakınlaştığımız zaman sağ analoğu aşağı doğru çekiyoruz ki bu sayede oyuncular basabileceği o an duruma göre, pozisyona göre en artistik smacı basıyorlar. Sırada Michael Jordan'ın serbest atıştan bastığı özel smaç var. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Bunu da söyleyeyim hemen. Oyunda bu tür smaçların genel adı Flashy Dunk, yani artistik smaçlar olarak geçiyor. Yani artistik smaçlarla aynı tuş kombinasyonuyla yapıyoruz. Aynı şekilde hızlı koşmaya basılı tutarak sağ analoğu aşağıya çekiyoruz ama her zaman olmuyor. Yani bu Michael Jordan'ın serbest atıştan bastığı smacı her zaman basabiliriz gibi bir durum yok. Yine aynı şekilde Flashy Dunk, yani artistik smaçlardaki yaptığımızı yapıyoruz. Uygun pozisyondaysa ve uygun andaysa zaten oyun otomatik olarak onu yapıyor. Sırada üç yüz altmış smaçlar var. Bunu Vince Carter'la yapayım, sizlere göstereyim dedim. Bu da aynı şekilde bu tür smaçlarda flashy dunk olarak geçiyor. Yani aynı şekilde artistik smaçların kombinasyonlarıyla yapıyoruz. Yine potaya giderken hızlı koşma tuşuna basılı tutup yakınlarına geldiğimiz zaman sağ analoğu geriye çekiyoruz ve uygun durumdaysa üç yüz altmış ve benzeri smaçları yapıyor. Eğer karakterimizde üç yüz altmış smaç paketi varsa. Ama şeyi unutmayın, smaç, e, basabilen bir oyuncudan ziyade üç yüz altmış tarzı smaçlar basması için O tür smaç paketlerinin o oyuncuda bulunması gerekiyor. Yani her oyuncuda üç yüz altmış basabilirsiniz gibi bir durum yok. Evet, yavaş yavaş böylelikle bu rehber videosunun da sonuna geliyoruz. Bu arada Vince Carter az önce <laughs> efsanevi bir smaç bastı. Sağ analoğu arkaya çekiyorum, yani geriye çekiyorum gördüğünüz gibi. Arada sırada farklı smaçlar yapıyor. Arada sırada da üç yüz altmış yapıyor. Ve böylelikle bu rehber videosunun da sonuna geliyoruz. Aklınıza takılan, öğrenmek istediğiniz başka bir şey varsa yorum olarak yazmayı unutmayın. Ve şöyle güzel bir üç yüz altmışla videoyu kapatayım. Videoyu izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Beni izlemeye devam edin. Takipte kalın.